Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Secde Suresi ve Tebareke-i Şerif'le devam ediyoruz. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki, men kare, kim okursa, estaizu billah, Elif Lam Mim Tenzilul kitabi la raybe fihi min rabbil alemin diye başlayan efendim Secde suresinin kim okursa fi beytihi, evinde efendim lem yedhuli şeytanu beytehu, şeytan o eve asla giremez. Selasete eyyamin, 3 gün boyunca şeytan o eve giremez. Kardeşlerim, evdeki huzursuzluklar, yani şeytanlar karı koca arasını açıyor, efendim evdekileri huzursuz ediyor, vesveseler veriyor. İşte al sana formül. Tebareke okunsa girmez, Amener Resulü okunsa girmez, işte Secde suresi okunsa 3 gün, yani insan her gün okusa evine şeytanlar giremez buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Teala Hazretleri cümlemize her gün okumayı nasip eylesin. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kâne idi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakravu, okur idi Elif Lam Mim Tenzilül Kitabı diye Secde suresini okurdu ve Estaizu Tebârekellezî biyedil mülk, bir de Mülk suresini okurdu. Külle leyletin, her gece okurdu. Tebareke'yi, secdeyi her gece okurdu. La yeda'u, terk etmezdi. Huma, bu iki sureyi, yani Tebareke ile Secde suresini terk etmez. Fi seferin, seferde de olsa, ve la hadarın, yani mukim de olsa, seferde de olsa, yolculukta da olsa asla bu sureyi efendim terk etmezdi buyuruyor sahabe efendilerimiz. Yine Mülk suresi İbn Mesud radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Tebareke suresine ne ismi takardık buyuruyor? El mani'ate. Mani'ate, Allah'ın yani azabına mani olan sure ismini takardık. Mania, men edici, def edici sure. Ve inna lefi kitabillahi suretül mülk. İşte bu Allah'ın kitabında Mülk suresi diye efendim biliniyor. Tebârekellezî biyedil Mülk suresi. Men qara'aha fi leyletin, kim bir gece içerisinde Mülk suresini okursa fekad, muhakkak ki Eksera ve atyebe, çok büyük hayırlara efendim ve makbul işlere muvaffak olmuş demektir buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, mutlaka Tebareke'nin bir de kabir azabına karşı, yani kabirde en çok kurtarıcı sure, kabir azabını en çok def edici sure Mülk suresidir. Mutlaka her gece bu surelere devam edelim kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemize kolaylıklar nasip eylesin. Amin.